Herkese merhaba. Kızartılmış yeşil domatesler yapacağım. Daha önce de yaptığım bir şey ama bu biraz farklı olacak. Yani öncekine göre biraz daha farklı olacak. Soda ile bir kaplama hazırlıyorum hemen. Karbonatalı da yapabilirsiniz ama böyle maden suyundan, hani o eskiden şey yapardılar. Gazozlu tatlı yapardılar, kabarır böyle. Hamuru gazozla tutulur. Bu da aynı şey. Kızarırken kabarması için. İyice çırpacağım, içindeki pütürler gitsin. Biraz daha vereyim. Tamamdır. Evet. Şimdi bunun içine muskat. Daha önceden kullanmıştım. Şöyle bir yarım muskatım var. Böyle ıtırlı bir kokusu var. Çok seviyorum. Şimdi rendelerken böyle şey gibi adeta. Hani çam kozalağı. Öyle bir koku veriyor. Onu andıran bir koku veriyor. Tamam, bu yeterlidir. Bir de kırmızı toz biber atacağım. Abartmadan. Evet, bu da yeter. Her zaman söylediğim gibi ben tuz atmıyorum. Kullanmıyorum tuz daha doğrusu. Kullanamıyorum. Bu tamamdır. Şimdi bunu kenara alıyorum. Şurada bir tabakta ayrıyetten önce buna koyacağım şeyleri. Bunları çok güzel yıkadım. Şu orta kısmı şuraya kadar geldik. Onu çıkartacağım. Şundan da alayım. Bu şey sap kısmı. Ötekileri de doğrayacağım. Ön hazırlığımızla başlayayım. Önce unluyorum. Sonra hamurluyorum. Şöyle devam edeyim. Birkaç tane daha hazırlayayım. Evet, yağımız tamamdır. Şöyle Daha önce yaptığımda böyle kaplama kullanmamıştım. Bu sefer kaplaması farklı. Kızarmış yeşil domatesler. Bu isimde bir film var arkadaşlar. Tarifi filmden aldım. Yaptım. Ondan beri de her sene bu domates turşusu mevsiminde bunu yapıyorum. Yeşil domates bulduğum zaman yapıyorum. Bu tavada bizim kara tava. Bunu yaptığım zaman teflon tavaydı bu. Bir sürü laf söyleyen, çamur atan arkadaşlar oldu. Tavayı da kullanıyorum, görsünler. İnşallah görürler yani. Bunları bir çevireyim, ocağı değiştireceğim. Böyle nar gibi kızarmalarını istiyorum. Hepsinin. İçi de böyle yumuşayıp şey haline geliyor. Yumuşak böyle ekşi bir e, domates tadı, domates, yeşil domatesin tadı. Evet, bunlar tamamdır. Şimdi ben bunları çıkartacağım. Devam edeceğim tabii ki bitene kadar. Ama görüntü bu. Bakınız. Mükemmel oluyor. Şöyle şuradan içini de göstereyim. Arkası böyle. Şimdi çok sıcak olduğu için tadamayacağım. Biraz sonra tadacağım da. Ötekileri de çıkartayım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi içi şöyle bakınız. Kırayım. Şöyle yeşil domates. Tadı da anlattığım gibi ekşi, dışı çıtır çıtır. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden.